Öldürmek yok. Öldürürsen polis ensemize biner, bizim yaptığımızı anlar. Kemiklerini kırıp eline vereceğiz. Bizim ne olduğumuzu anlasın.
Seyfi bizi karşısında görürse herhalde altına kaçırır.
Siz burada kalın, etrafı kollayın.
Patron, patron Seyfi geliyor.
Güzel. Geleceği varsa göreceği de var.
Niye toplandınız burada?
Sana bizim mıntıkaya gelme demiştik. Geldin, cezanı çekeceksin.
Bir dakika beni dinleyin.
Seni dinleyecek vaktimiz yok. Hadi çocuklar.
Ah dur, bak kendinize gel.
Alın götürün bunu. Bir daha da buralarda gözükmeyin.
Adam herhalde hesabı görünce komaya girdi. <laughs>
İki senede kendine zor gelir.
Belki de geberir ha!
Oo, yardımsever arkadaşlar çoğalmış. Ne duruyorsunuz? Hadi bakalım verin paraları. Versenize ulan! Bir daha gelişte bunun iki mislini isterim.
Nasıl olur? Biraz önce komaya soktuk, hiçbir şey olmamış gibi geldi. Bu herif yedi canlı.
Sanki biz bir şey yapmamışız gibi davrandı. Bir şeyler düşünüyor. Bizi yaşatmaz bu Seyfi. Bunun bir çaresine bakmalıyız.
Evet, bakmalıyız.
İçinde harbe başladı. Gaddar namıyla anılan Seyfi diğer mafya şeflerinin hücumuna uğradı. Osman'la Seyfi birbirine amma da benziyorlar. Demek beni döven Osman değil, Seyfi! Yedim ulan seni Osman!
Ne sırıtıyorsun pişmiş kelle gibi? Canın dayak mı istiyor gene?
Evet, canım dayak yemek istiyor. Hadi döv bakalım nasıl döveceksin?
Ona uyma Osman, yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Doğru ama canı dayak istiyor.
Boş ver Osman, Hamza'yı dövmeye değmez. Ulan Hamza, Osman seni çiğ köfte gibi yer ha!
Yesin de görelim bakalım.
Ha Osman, hadi be! Şunu ye de inek ne olduğunu anlasın senin.
Tamam. Ee, bir bok olmadı buna.
İki tane daha patlat olur.
Ah!
Abim yine mi beni sana vermedi?
Vermedi. Gene dövdü eşyol eşek. Ama çocuklar ilk yardıma gelmedik mi? Öf!
Biraz daha yatmalısın. E, yürüyecek halin yok ki. Fena hırpaladılar seni canım.
Şöyle. Ah. Kalktığımda hepsinin ağzına sıçacağım.
Biz de beraber abi.
Merak etme patron, her şey düzelecek.
Kimse yerinden kımıldamasın!
Kımıldayacak halim mi var?
Bunun işi tamam. Cesedi şehrin kenar mahallelerinden birinin arsasına bırakın. Başkaları öldürdü zannetsinler. Size gelince... Sizler de iki gün içinde İstanbul'u terk edip gideceksiniz. Yoksa hepinizi bir kurşunla gebertirim.